Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalın ikinci videosundayız. Bugün sizlerle Rus ruleti oynayacağız. Tamir edelim. Rus ruleti oynayacağız. Başlayalım. Başlayalım. Tamir edelim bunları. Buradan şunu büyüleyeceğim. Büyüleme işlemi yapıyoruz. O iyi. İyi lan. Alalım. Başka birini yapamaz. O bir tane daha. Benim için çok iyi oldu. İki tane ürünü büyüleyeceğiz. Ben buradan bu buradan içeceği büyüleyeceğim. İçecek iyi oluyor ya. Buna göre bir tane. Oynama kısmına geçebilsek bir. Oo. Arkadaşlar bu oyunda bir normal Rus ruleti var. Bir de zor Rus ruleti var. Onu isteğine göre seçemiyorum. O kendisi geliyor. Şu an bana zor denk geldi. Burada şansım falan azalıyor. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Şimdi şansımız çok az arkadaşlar. Yenileceğim büyük ihtimalle ama olsun. Bakalım yeteneklerimize. Bu çok iyi. Çok iyi. Ondan ne çalabilirim? üç boş, beş dolu var arkadaşlar. Bunların hep doluların bir tanesi hep sonda oluyor. Şimdi ilk her zaman dolu oluyor ya. Bilmiyorum ama boş. Her zaman dolu oluyordu. Şimdi boş. Bakalım ne değişti? Dolu değişti. Tamam, benim çok iyi. Şimdi o hangi, yani dolu mu boş mu diye öğreniyor, birini aradı. Bunu ben de yapayım. Doluymuş arkadaşlar. Bir canımız gitti. Ben ben canımı doldurayım. Ama canım elma yiyince canım dolabilir, gidebilir. Gitti. Canım kaldı. Keşke içmeseydim. Onun yeteneği gitsin. Bu fotoğraf makinesi yeteneğiyle de onun bir şeyini çalıyorum. Yeteneğini çalıyorum.
Telefonla kurşunun ne olduğunu, hangisinin olduğunu. Tamam. Şöyle bir içip bir şey değiştireyim. Ben hepsini harcadım. Üç dolunun hepsi gitti artık, ölecek. Oha, çok iyi. Çok iyi oldu. Ona sıkacağım. Ama arkadaşlar büyük ihtimal bitti artık. Bitti arkadaşlar, yenildim. O elmayı yemeseydim belki kazanabilirdim. Aha, bir şansım daha var. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ama tamam. Yine aynı. beş dolu üç boş. Şimdi bu inşallah doldur. Bu büyüteçte de neyin ne olduğunu görebiliyoruz. Evet. Tam dolu kazandık arkadaşlar. Ona sıktım, tamam. Kazandık arkadaşlar. Çok iyiydi ya. Çok korktum yenileceğiz diye. O kaybettiğimiz bir ticket'ı geri aldık. Görevimize bakalım ya. Değil mi? Görev bakalım. Görev alalım. Tamam. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Gönlünüzden ne koparsa videolarımı beğenirseniz, beğenir misiniz, beğenmez misiniz bilmiyorum. Bu size kalmış. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Büyüteci devam edelim. Büyüteci büyülüyorum. Güzel ya. Büyüteç seviyorum. Tamam, aldım. Ha, normal. Bunda şey, bu normal arkadaşlar. Bu normal oynuyorsunuz. Bunda iki kişiyle de oynanabiliyor. İsterseniz yorumlara yazın. Benimle oynamak isteyen olursa iyi oynarız. Olur arkadaşlar. Şu an dört boş üç dolu var. üç dolunun bir tanesi en sonda. Aa, adam sıkıntı. Adamın eşyasını çalabiliyor muyum? Bir bakalım nerede?
Ben bunu ona sıkacağım. Ama nasıl? Keşke. Aa, iki tur şimdi o oynayacak çünkü benim kelepçeli. İnşallah içeceğimi çalmaz. İçeceğimi çalacak büyük ihtimal. Aa, büyütecimi çaldı. Ya bu adam çok akıllıca oynuyor. Ben de olsa ben de öyle oynarım. Gördü boş olduğumu. Şimdi bana da sıkabilir. Beşin ikisi gitti. O kendini vurdu. Aa. Aha. Canlı yenilecek. Ay. Adam neden böyle? Kendini vuruyor hep ya. Şöyle. Ya ben içeceğe tıklayacaktım. İnşallah öldüm büyük ihtimal. Evet, biliyordum böyle olacağını. Bıçak bu arada iki canımızı götürüyor arkadaşlar. İnşallah can verir. Çok riskli. Hadi. Canımı aldı. Artık yapacak bir şey yok. Bu yenileme, bu hiçbir şey yapmıyor. İnşallah dolu yapmamışımdır. Çok iyi oldu ya. Evet evet evet. No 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 no. Ya ilk sen başı kaç? Üç. Yine aynı. Tamam. Olur çabuk olur, ben canımı doldurayım da. Olsa canımı doldurayım. Bu arada sigara da can dolduruyor arkadaşlar. Onu bir kilitleyeyim. O kelepçe de onun iki tur oynamasını engelliyor. Onu onu yine sıkacağım. Bak her seferinde aynı ya. Her seferinde aynısı ya. Yine sıkacağım. Şansa bak. Bakacak şimdi. Baktı. Kendine sıkar mı? Bana sıkacak çünkü iki tane dolu gitti. Canını dolduracak. Hay ben senin.
Bu arada yenilirsem bütün param sıfırlanıyor. Arkadaşlar ona göre oynamam gerek. Boş git. Defol, ona sıkacağım. Biliyordum. Tamam. Bana vuracak. Boş çıkarsa öldüm. Bitti arkadaşlar. Üç ticket veremem artık. Bütün param sıfırlandı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün param gitti. En azından ticketlarım gitmiyor ya. Of. Moralim bozuldu. Bir şey yapalım. Büyüleyelim. İnşallah bıçağı... Bıçak büyülemiş miydim ben? Bilmiyorum. Bakayım büyülememişim. Tamam, bıçak büyüleyeyim. Güzel. Bir ekipman aldım ya. Bedava. Böyle dönüyor. Kumar gibi. Orada duran da eşya sana gelir. İnşallah bıçak gelir de. Fotoğraf makinesi geldi. Yine de iyi mi iyi. Bir envanterime bakayım. Oo, sadece bıçak büyülü. Benim şeyim de gitti o zaman. Tamam, bu da iyi. Zaten bana geliyorum. Go oynayalım. Bıçak geldi. No. Kaç. Ha, tamam. Kolay. Her zaman bir dolu sonda oluyorlar arkadaşlar. İzleyin şimdi ne yapacağım. Kullanalım ya, değil mi? Kullanalım. Onu bir kilitleyelim, değil mi? Hadi kilitlensin. Sonra bir kendime sıkmayı deneyeyim. Çünkü boş gelecek. Biliyorum. Bir daha sıkacağım kendime. Çünkü her zaman dolu sonda oluyor. Bir tane dolu var çünkü onu kullanalım ya. İki canını mı götürecek? Evet, herhalde iki canını götürecek. Defol. Burada on. Tam bitti. <laughs> Geri ucu geri geldi. Şimdi bir daha çark çevirecek. Ekipman belirlenecek. Yeniden başlıyor çünkü. Kelepçe tamam.
Şu an ay ya kolay, yine kolay. Tamam arkadaşlar. Bitti. Ya kullansam ne olur ki? Boş ya sen kanka, boş boş. Boş. Anladım, boş. Kelepçemi çalacak. Fotoğraf makinesini çalamıyor çünkü. Benim. Kendine sıkacak. Sonra bir daha kendine sıkacak. İnşallah bana sıkarsın. Nasıl lan? Nasıl lan? Dolu sonda oluyor her zaman. Aa, hile. İnşallah sigara falan gelir ya. Hı. Sen biteceksin oğlum. Sen bittin. Bende değil mi sıra? Abi bende değil mi? Bende değil mi sıra? Bende olması gerek sıra. Arkadaş hile var. Bende olması gerekiyor sıra. Bunda da bana vermezsen sıramı seni bitirdim. Ben onun sigarasını çalıyorum. Sırf ona acı çektiriyorum. Geçmiş olsun. Ne?
Arkadaşlar yataktan düştüm, kusura bakmayın. Yuvarlanıyordum, kalkacağım diye düştüm. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Onun büyütecini alacağım. Hadi tahmini size bırakıyorum. Büyüteç mi yoksa telefon mu? Doğru bileni takip edeceğim. Ve doluymuş. Sıkacağım. Yorumlara yazmayı bu, unutmayın bu arada seçeneğinizi. Onu diyeceğim ve öl artık. Şöyle bunu kazanmak için çok uğraştım ben. Bir ticket ne ya? Bir ticket ne? Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizi seviyorum. Beğenip like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.